Kıymetli vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Vergisel avantajlarından dolayı ve bürokratik prosedürlerin kolay olmasından dolayı dünyada birçok firma serbest bölgelerde iş yapmak istemektedirler. Antalya serbest bölgemizde Akdeniz çanağında bir cazibe merkezi haline gelmektedir. Taşıdığı özelliklerle bugün bir milyar dolar bir ticaret hacmine sahip seksen sekiz firmamızın iş yaptığı, bunların içerisinde kırk dokuz tane yat üreten firmayı barındıran bir serbest bölgeye sahibiz. Akdeniz çanağındaki en yüksek tonajlı sinkrolifte, yani tekneyi denize indirip karaya çekme dediğimiz deniz asansörü sistemine sahip olmasından dolayı da birçok firmanın yer edinmek için talepte bulunduğu bir serbest bölgeden bahsediyoruz. Mevcut serbest bölgemiz yedi yüz altmış bin brüt metrekareye sahip, dört yüz elli bin metrekarelik net bir kullanım alanına sahiptir. İş yapan firmalarımız dünya genelinde markalaşmaya başlamış olup mevcut taleplere karşılık verememektedirler yerlerinin azlığından dolayı. Dolayısıyla serbest bölgenin genişlemesi Antalya ekonomisi için çok faydalı olacağını düşünmekteyiz. Mevcut serbest bölgesinde yedi bin beş yüz kişiye istihdam sağlanmakta, iyi bir döviz girdisi sağlanmakta ve Antalya sanayisine, sanayi esnafına da olumlu katkıda bulunmaktadır. Dolayısıyla tarımda, turizmde öncü bir şehir olan Antalya'mız, Antalya serbest bölgesiyle de kalkınma ve gelişme yolunda da önemli bir adım atacaktır. Antalya serbest bölgesinin gelişmesi hem istihdamı arttıracak, hem döviz girdimizi arttıracak, hem de Antalya sanayi esnafına olumlu katkıda bulunacaktır. Bugün İzmir'de ikinci serbest bölgenin kurulduğunu biliyoruz Ege Serbest Bölgesi olarak. Dolayısıyla buradaki talebimiz Antalya'mızda mevcut serbest bölgenin genişletilmesi, ikinci bir serbest bölgenin kurulması. Mevcut serbest bölgemiz denize sıfır olduğu için, rıhtımı olduğu için yat üreticileri için büyük bir cazibe merkezi haline gelmiş durumda. Mevcut serbest bölgesinde medikal işi yapan, elektrik elektronik işi yapan ve yat üreten şirketler var. İkinci serbest bölgede de alternatif yeni yatırım yapmak isteyen şirketlere ev sahipliği yapılabilir. Bunun yanında serbest bölgenin genişleyeceği alanlar konusunda da hemen arkasında yakıt dolum tesisleri var. Bakın, bu yakıt dolum tesisleri şu anda Antalya'mız için büyük bir güvenlik ve tehlike sorunu teşkil etmektedir. Yakıt dolum tesislerinin etrafında okullar yer almakta, konutlar yer almakta. Konyaaltı ilçemiz için, serbest bölge için en ufak bir patlamada çok büyük bir tehlike teşkil edecektir. Ekonomik ömrünün tamamlanıp tamamlanmadığının da kontrol edilmesi gerekiyor bu yakıt dolum tesislerinin.
Bugün uçak yakıtları buradan şehir içi ulaşımla yirmi beş kilometrelik şehir içi ulaşımını kullanarak tankerlerin gitmesiyle hem trafiği felç etmekte hem de güvenlik sorunu teşkil etmektedir. Dolayısıyla yakıt dolum tesislerinin Antalya'da güvenli bir yere taşınması, şehir merkezinin dışında bir yere taşınması da Antalya'nın güvenliği için önemlidir. Yakıt dolum tesislerini taşıdığınız zaman da bu alana serbest bölgenin genişlemesi amacıyla kullanılması Antalya'nın kalkınması açısından faydalı olacaktır diye düşünüyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Teşekkür ederiz.